Bugün mutsuzum.
Aa, neden?
Vallahi bugün mutsuzum.
Kişisel, özel, sosyal.
Yo, aslında diğer günler gibi. Şimdi evet, bambaşka Doğukan olacağız. Yukarı Tokyo Garaj'dan herkese merhaba.
Efsaneydi bu arada yani. Ben bile yedim.
Pakize'yi çok küstürdük.
Çok.
Pakize benim her şeyim ama yani elimden geleni yapıyorum. Döndürmeye çalışıyorum. İnşallah virajı kaçırmamışızdır, ne diyeyim yani. Ben bu videoyu izlerken Pakize ile ilgili çok şey hatırladım. Pakize aslında bana kaliteli, modifiye öğreten araç oldu. Clio benim bütün cerememi çekti. Her şeyi onda öğrendim ama katma değer olarak Pakize üzerine yapmaya başladım. Ben bu arabayla hem yarıştım hem korumaya çalıştım. Bir de eli yüzü düzgün bir ilk otomobilim bu benim. Bu arabayla işte güzel otomobil buluşmalarına katılabildim. İşte o özel araçların oldu, işte Corvette'ler, Ferrari'lerin bilmem nelerin olduğu yerde çok sırıtmıyordu. Çünkü motoru falan da yapılıyor ya, değişikti yani. Ama Clio ile onların yanına gidemiyordun yani o tarz buluşmalarda. Doğukan olarak bireysel olarak konuşmuyorum. Otomobil karşılaştırmasından bahsediyordum. Sağ olsunlar hep kapılarını açtılar ama hani otomobil olarak yolda da sırıtmayacak öyle bir otomobildi ve hızlı arabalarla ilk yarışabildiğim otomobilim oldu Pakize ve o yüzden ben bu arabadan vazgeçemedim. Clio gibi oldu bir yerde. Bak, Pakize'nin yeri bende farklı fakat izleyici de seviyor Pakize'yi.
Çok ilginç bir bağ var aralarında ya.
Var. Pakize izleyici seviyor. Bu araba hep benim kahrımı çeken oldu. Terk etmeyen hatun bu oldu.
Evet ya.
Bunca her şeye rağmen beni terk etmedi. Bir umut bekledi benden. Hatta Pakize'nin hayatıma girişi benim bir video ile oldu. O videoyu da Kadir Köymen çekmişti. Kim olduğunu biraz sonra göstereceğim, paylaşacağım. Bundan tam 17 yıl önce YouTube'a yüklenmiş bir video. Pakize'yi belki bilenler bilir. İlk modifiyeli hali o zaman göreceksiniz. O zaman Nihat'ın arabasıydı bu ilk sahibi. Sevgili Bora ile beraber. Pakize'yi aslında bu videodaki kondisyonla getirmeye çalışıyorum. Belki Pakize'nin en iyi olduğu dönem bir oydu, bir de bugün.
Bir şey söyleyeyim mi? 17 yıl önce böyle bir video kamerayla çekmek çok zor ve mükemmel iş çıkarmış.
O zaman işte Otokinder Kadir Köymen bu işe çok büyük merak sarmıştı. Kendisini şahıs olarak tanıyorum. Bugün ise kendisini çok geliştirmiş. Çekim ekipmanları üzerine konsantre olmuş. Edelkron diye bir firması var hatta. Onun sayesinde işte yad etmiş olduk hem Pakize'yi hem Kadir'i, selam olsun izlersen.
Vay be, süper ya.
Bora sana da. <laughs>
Şu alttaydım fiber macun.
Peki ezik var mıydı?
Hayır, zeminde yüzeyinde düzeltileceğimiz çok fazla yer var hala. Ama şey yani fiber macun çok yoğun kullanmasını gerektirecek çok bir şey yoktu aslında. Biz şeyle de Kerem Usta ile beraber de biraz ona şaşırdık aslında.
Yani ön çamurluklar da yok. Diğer tarafında yok. Bir tek sağ ön kapıda çıktı o. Onlardan kurtulma kararımız faydalı oldu yani. Hani biz çamurluk dödükleri için dedik onu. Hem görelim hem mesafelerini ölçelim hem de düzgün çıksın diye. Ama orayla beraber kapıları da gelince bununla karşılaştık. Orayı da temizledik. Şimdi ufak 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 ince ince kaporta onarımıyla geçeceğiz.
Ah kuzum benim. Camları sökecek miyiz?
Sökelim abi.
Vallahi mı?
Ben sökelim dedim zaten ama şey, hani kendim için de şey dedim. Abi hani fitil dedi bilmem ne falan. Bununkini Doğukan abi halledebilir kolaylıkla dedim. Çok düşünmedim yani.
Şöyle, bu zaten sonradan fitil. Bir tane daha aynısından bulursak ya da bu düzgün çıkarsa bunu kullanırsak bilmiyorum. Bunu bulamam. Ben herhalde sadece öldürürüz diye düşünüyordum.
Bu uzun zamandır ilk kez bir boya bakımı görecek araba.
Bu boyayı öldürürüz diye.
İşte o sıralarda da hani konuştuk ya abi, dört arka çamurluklar, ön çamurluklar, kapı bize sürpriz çıktı sonradan. İşte arka tamponda zaten bir sürü fiber işimiz olacak. Tamponda da bir problem var arka tarafta.
Onu bir sorayım ben.
Bunları yaparken
Başka tampon dökebiliyor muyuz hemen sorayım ben bugün. Bana şey gibi geliyor. Sanki şuradan bir parça alırsak payımız gelecek, düzelecek falan gibi geliyor ama.
ama
Pakize 3.'ye boyanıyor. Aslında 3.5'da diyebilirim. Çünkü bu arabayı ben aldıktan sonra aldığımda 10 yaşındaydı. Ben bu arabayı 2009 sonu aldım. 2010 gibi. Bu arabada 99 model. Şimdi 10 senelik süreç zarfında bu arabanın başına bir şey geldiyse ben bilmiyorum. Ben aldığımda ilk yaptığım işlem çamurluklarını açtırmak oldu. Çünkü sevdiğim jant takımını koydum. Ve sevdiğim jant takımını koyabilmem için bir parça açmam gerekiyordu. Ve çok da beğenmiştim o çamurluk açma işlemini. Dolayısıyla 4 çamurluğum ilk aldığımda boyandı. 2010 yılı mıydı, 11 miydi? Oralarda bir yerdeydi. Sonra ben bu arabayla yarıştım. Kazam olmadı ama işte taş çarpmaları, ufak dokunmalar vesaire. İlk nerede boyandı sonra biliyor musun? Çakıroğlu'da boyandı. Evet.
Aa.
Yıllar sonra ilk orada boyandı. Sene 2012 miydi? 2012 idi galiba. 2012 mi? Öyle bir şeydi. 2012'den sonra bu arabayı ben keyfi artık çektim yarışlardan. Toparladım ve keyfi binmeye devam ettim. 2018-19 civarı yeniden bir işlem görmesi gerekti. Çünkü üzerindeki boya artık böyle kırmızının kaderinde var. Kırmızı renk solan bir renk. Üzüldüğümde ne oldu biliyor musun? Arabam branda yanığı oldu. Evin önünde ben aracımın üzerine brandayı çekiyordum. Hiç aklıma gelmezdi o zamanlarda ki güneş brandayı ısıtsın, sera etkisi görsün ve boya zarar görsün.
Hadi canım.
Evet. Bir gün hiç dikkatimi çekmemişti. Yazın Ağustos sıcağında ben zannediyorum ki branda arabayı koruyor sanıyorum o zaman. Güneşin altında brandaya bir kaldım, böyle bir yapışarak kalktı o branda. Aa, bir baktım benim tavan böyle öbek öbek lekeler. Brandanın değdiği her yer gitmiş. Güzelim araba. Sadece orası değil. Yani değdiği her yer. Bir daha boyattım. 2018-19 civarı. Sevgili Zahit. O da çok güzel yapıldı. O işçilik de 10 numara işçilikti bu arada. Fakat sanayiye git gel vesaire bu arabayla sürekli uğraştım ettim ve derken yıprandı ve bu zamana kadar hep arabayı toparladık. Hep toparladık. Dedim ki zaten arabayı küstürdüm. Ne zaman küstü bu araba bana?
Motorunu aldığın zaman.
Motorunu ilk söktüğümde 2021'de zannedersem Red Bull'un yarışına gireceğim diye ben bunun içerisinden motoru söktüm. Sevgili Celil sökmüştü. Abi dedi bu arabayı yapabileceğin en kötü şey yaptın dedi. Hatta ben o gün bile hissettim. Kontağı kapatırken son kez bu arabayı çalışırken kapattım dedim. Anahtarı bıraktım. Ben o gün hissettim. Ya ben o hata yaptım. Ben yarışa gireceğim diye bu onun içinden o motoru almakla çok ciddi hata yaptım. Pakize bana bir küstü. Bir daha da yüzümü güldürmedi. Bak 2021'den 2025'e kadar 4 sene yüzümü güldürmedi araba.
En son Pakize ile ne zaman böyle doya doya gazladın?
Sanırım 2019'da mıydı? Bir akşam böyle bir çıktım. Evet, o böyle doya doya gazladığım az şeylerden bir tanesidir. Bir tane Subaru'su olan arkadaşımla, ismini vermiyorum, izliyordur belki. Çıktık keyfi böyle gazladık da gazladık o gece.
Şu döndükten sonra yapalım. Çok devir yüksek abi.
Ondan sonra motoru sökmeseydim güzeldi. O zaman arabamın her şeyi tamdı. A'dan Z'ye bütün yürürüm, her şeyim çok iyiydi.
Neyse döner belki ya. Döndü mü bu videoda?
Döndürmeye çalışıyoruz. <laughs> Döndürmeye çalışıyoruz.
<laughs> Döndürmeye çalışıyoruz. <laughs>
Şu açtırdığımız dodiklerde endişemiz vardı abi. Aslında şey değil, hani çok korktuğumuz gibi değildi. Bir santime çok az yakındı ama onu hem ölçümleriyle hem tekerden hem yerden aynı seviyeye getirdik. Arabanın sacına indirdik ama bunu hem vaktimiz olduğundan hem de arabaya böyle karşı çok bir sempatimiz olduğundan ayrıca yapılmışken, bu kez boyanmışken hani çok bir temizlik boyası değil de olması gereken bir boya yapalım istedik. Ben bu bölgesinde hiç problemle karşılaşmadım yaparken, sadece arka çamurlukların ayarını yaptık. Bagajda aynı şekilde çok problemle karşılaşmadım. Sadece tamponu değiştireceğimiz için arka panelde ve şu çamurluk ağızlarında bir ayar daha yapacağım. Ön panelde hani o römorkun ufak tefek şeyi var panelde. Farları bekliyorduk.
Evet.
Şimdi fara göre çok güzel bir ayar yapacağız. Çamurlukların üst kısımlarını karbon kaputumuza göre ayarladığımız için oralarda işlemlerimiz oldu.
Evet.
Bir tek sağ ön kapıyla sağ ön çamurluktaki hani eski onarımın temizliğini almış gibi olduk. Çünkü kapıda biraz da fiber macun falan vardı. Onu temizlediğimiz iyi oldu.
Sağ ön kapıda ne vardı bilmiyorum, biliyor musun?
Ya onu sen de hatırlayamadın ama kapıda fiber macun vardı. Yani o biraz aslında altı da çok hasarlı değilmiş ama o dönemde öyle yapılmış. Güzel oldu çünkü fiber macun çok bir parçayı çok bir hammileştiriyor, gebeleştiriyor yani. Onu ortadan kaldırmamız lazımdı. Onu kaldırdığımız güzel oldu. Sağ çamurun hem iç hem dış kısmını yaptık. Eski boyadan burada fitillerin etrafında hep kalanlar, birikenler, akıntılar vardı.
Evet.
Fitilleri söktük. Şimdi arasına girdiğimiz için böyle bir şey de kalmayacak. O da temizlenmiş olacak.
Süper. Merakımdan soruyorum. Bu direkte macun gerektirecek bir şey mi vardı?
Bir ezik vardı, çektirdim orayı. İçeri göçtü, direkt çektik oraya.
Ha, şey.
Orada çektirme yaptık yani şurada.
Böyle dolu molu falan tarzı bir şey mi?
Şunun altına da gelmiş, camları söktük ya, kelebek camlarını.
Hı hı.
Şurada operasyon yaptım. Temizlik yaptım. Aynısını öbür tarafta da yaptım.
Ama şey çok güzel bak.
Kelebeği de söktük orada. Aynısını orada da yaptım.
Ha, bu tarafta biraz işlemlerimiz var.
Tabii içlere girdim yani şöyle. Boyayı da aynı şekilde böyle olacak. Dıştan olmayacak.
Bu daha seviye düşecek mi macunun yoksa bu tamam mı?
Hayır, daha takoz devam.
Ha.
Daha takoz devam.
Ama genel olarak kasamız temiz çıktı yani şey değil mi?
Yani beklediğim de temizdi esasında ama hani ilk böyle şeyde konuşurken, sen de konuşurken ben biraz daha böyle altında daha kötü bekliyordum. O kadar öyle bir şey çıkmadı. İki parçamız çıktı sadece. Arka panelle de ön tarafı da şey için ayarlıyoruz. Hani tamponu değiştiriyoruz zaten.
Hı.
O kötü tampondan kurtuluyoruz.
Evet.
O yüzden yeni tampona göre ayar yapacağız.
Onu evet kullanmayacağız. Evet.
Ön tarafta da paneli ayarlayacağız sadece ki panelimiz tertemiz olsun. Orada çok demir, çok fazla girinti çıkıntı var. Orası da dışı gibi olsun arabanın.
Burası uğraşacak daha herhalde değil mi?
Tabii daha devam abi. Daha devam.
Yani kötü onarım burasıydı daha önce.
Sağ yan tarafın üzerinde ben hemen hemen daha 3 gündür falan uğraşıyorum yani.
İyi maşallah. Çok güzel gidiyor.
Maşallah güzel oluyor abi, evet.
Zaten abi senin şu ana kadar kaporta işçiliklerin hepsi çok iyi gitti.
Allah razı olsun.
Yani boyalarımız çok güzel çıktı şu ana kadar.
İnşallah bu da çok güzel çıkacak.
Hiç tereddütüm bile yok.
Çok şükür. Çok şükür. Benim de öyle. Bu da çok güzel çıkacak inşallah.
Şimdi baktığında arabada her tarafında çok macun var gibi görünüyor.
Hı hı.
Sana dedim ya araba 3,5 boyandı falan diye. İlk yaptırdığımda o çamurlukları şişirttirdiğimde sana bir örneklendirme yapayım. Bak şimdi. Mesela çamurluk bölgesinde şöyle bir kabarıklık yaptığım zaman başka yerler bükülüyor. Görüyor musun bak.
Hı hı.
Şimdi ne oluyor? Usta böyle çamurluğu çekişliye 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 oraya o şekli veriyor ya. Aslında o saç yukarılara illaki şu katlanma hareketlerini veriyor. Oraları da düzeltiyor. Ama yaptığın her çekiçleme işleminin ardından bir yerler sonuçta bir kasıntıya uğruyor. İster istemez o çekiç izlerini kaybettirmek için, daha çekiç izi demeyeyim de bükümleri diyeyim. Çünkü onun Amerikan E'si falan filan o çekiç izlerini zaten kaybettiriyor. İncelmeler oluyor saçta. Dolayısıyla oralara bir yoklama macunu çekmek zorunda kalıyorsun. Şimdi benim 4 çamurluğumda da o işlem yapıldı. O yüzden arabada biraz macun var gibi görünüyor. Var da bu arada. Fakat çok ince. Yoklama macunu. Yoksa ben macun seven bir insan olmadığım için ya böyle hakikaten çok yüzeysel olmasını istiyorum. Bugüne kadar yaptığımız bütün onarımlarda boyayı öldürdük, boyadık. Öldürdük boyayı, boyadık.
Ay evet, o törpüleme işlemi değil mi öldürdü dediğin?
Öldürdü dediğim yani komple boyayı kazımadık, matlaştırdık.
Ha.
Fakat arada ne oldu? Arabanın kendi boyası oldu, bir astar atıldı, bir daha boya atıldı, bir daha astar atıldı, bir daha boya atıldı. Zaten ciddi bir katman oluştu arabanın üzerinde. Biz her öldürdüğümüz boyanın üzerine yeniden yaptık. Ama bu sefer saca kadar indik. Yani arabanın üzerindeki bütün çalışmaların hepsini attık, sıfırdan başladık. O yüzden aslında biz arabanın galiba ilk defa bu kadar temeline indik. Ve bu kapısına Pakize içeride. Gör bak. Enes'in yönetiminde bu boyanan üçüncü araç. Bir tanesini Lexus'u zaten biliyorsunuz. Bir diğerini bilmiyorsunuz. O çünkü daha sürpriz. Fakat yapılan iki işi de o kadar çok beğendim ki bunda da kusursuz iş çıkacağından eminim. Şimdi Enes'i bekliyorum. Bugün ben çok fazla fırında duramayacağım. Açıklamasını yapayım. Bilenler biliyor ama bilmeyenler için, yeni izleyenler için anlatayım. Üzerimde parfüm var. Bugün boyaya gireceğimizi unuttum. Ve ben bugün parfüm sıkıp geldim. Parfüm de boyanın En büyük düşmanıdır. Çünkü içinde silikon var. Eğer ki boya yapılacak ortamda parfümlü bir şekilde bulunursanız o boya kabarmaya başlar. O yüzden de içine silikon giderici bir kimyasal atılır boyanın. Şimdi tabii ben çıktıktan sonra birazcık bir havalandırma yapacağız burada. Önce bir Enes'le istişaremizi gerçekleştireceğiz. Ondan sonra da boya başlayacak. Haliyle ben bugün içeride duramayacağım. Ama kameramanım Efe tam takır astronot gibi hazırlandı. Size efsane bir görsel şölen bekliyor. Ha boya mı? Boyayı zaten biliyorsunuz. Skyline'in Active Red efsane kırmızısını yapıyoruz bu arabaya.
Evet abi.
Senle üçüncü aracımız.
Beyazı beyaz boyadık. Bir şey daha boyadık.
Bir şey daha boyadık, bir şey daha boyadık.
Bir şey daha boyadık.
O da çok iyi çıktı.
<laughs> Bir şey daha. Şimdi bence boyadıklarımızın arasında böyle boyandıktan sonra izlerken öyle en çok keyif alacağımız, en çok işin kendini göstereceği arabaya geldik renginden dolayı bence.
Renginden dolayı mı?
Evet, renginden dolayı.
Kırmızı daha mı gösteriyor kendini diyorsun?
Kırmızı zaten şimdi diğer boyadığımız renklere göre biraz daha böyle patlayacak ama sen çok güzel bir boya mixi yaptın bu araba için. Ben onun sonucunu çok merak ediyorum. Çünkü rengi değişiyor şu anda artık.
Aynı şekilde.
Kırmızının tonu değişiyor. Metalleri değişecek. O metallerin bizim gözümüze yansıması değişecek. Bir de bunları işte Glasurit boya ekipmanlarıyla boyadıktan sonra çok gözümüze patlayacak.
Evet abi.
Çok güzel olacak. Şimdi bundan sonrası inşallah Halil ustamızla onu da boyarken izleyeceğiz.
Zaten onu gördük yani.
Evet.
Halil Usta'nın şahane bir işçiliği var. Zaten ekibin muhteşem.
Çok şükür. Çok şükür. Sağ olun.
Boya alt zemin hazırlığımız çok güzel.
Çok güzel oldu.
Vallahi iyi bir şey çıkacak ortaya. Heyecanla ben de sizle beraber bekliyor olacağım.
İnşallah. İnşallah.
Daha önceki bölümlerde ya siz Glasurit diyorsunuz ama bazlak kullanıyorsunuz falan gibi bir yorum vardı.
Evet. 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 Evet.
Ona da bir açıklık getirelim.
Şimdi Glasurit, Bazlak otoboyama ürünlerinin ikisini de kullanıyoruz. Bazlak da kullanıyoruz hakikaten.
Bazlak Glasurit'in ürünü bu arada arkadaşlar. O yüzden hani Glasurit kullanıyorum deyip bazlak kullanıyorsunuz derseniz yani <laughs> bu
Evet, aynen öyle. Evet. Şimdi bu dodiklerin hem ön kısmında işte ön çamurluklarda hem de arka çamurluklarda işte açmalarımız vardı.
evet.
Şimdi arabamızın sağ ön çamurluğunda küçük bir hasarımız vardı. O hasardan dolayı çamurluk iç bağlantı saclarını çektik, düzelttik, onardık.
Evet.
Fakat ondan bağımsız çamurluk dodikleri biraz fazla şişmişti. Birbirinden bağımsız şişmişti. Özellikle arkalar falan da öyleydi. Bir de o açmaları falan yaparken çok yoğunlukla dolgu malzemesi çok kullanılmış. Keskin hat vermeye çalışılmış ama çok göze hoş gelmiyordu. İki tarafında ölçülerini kaportada o macunları kazıyarak, bir tek kötü macun sağ ön kapıda çıktı bu arada. Diğerleri dolgu malzemelerini biraz şekil vermek için kullanılmış. Hasar kaynaklı değil, hasar onarımı için değil. Biz onların hepsini kaldırdık. Arabayı zaten saca indirmiştik. Bütün mesafeleri eşit hale getirdik. Eşit hale getirdikten sonra da sadece o hattı oraya vermek için, eski hattı vermek için yoğun macun kullanmak benim içime sinmedi.
İyi yaptın.
İyi mi yaptım? <laughs> Sen birkaç kere...
Yani macundan arındırdığın için iyi yaptın.
<laughs> Evet doğru. Yani evet, görsel olarak tam arka çamurluklarda senin istediğin o güzel dodik hattını vermemiş oldum ama böylesi araba içinde benim için de daha iyi, böyle içimize sindi.
Evet.
Bence senin de içine sinecek boyandıktan sonra.
Hadi bakalım. Enes'le çatıştığımız nokta. Ben bunları daha hatlı istiyordum. Enes de macunu kaldırıp daha doğru onarımın bu şekilde olacağını düşündüğü için bu sefer de böyle bir değişiklik yaptık. Hatlar ortaya çıkacak diyorsun ha.
Çok güzel çıkacak hem de.
Hadi bakalım. Ben dışarıdan izleyeceğim bu sefer. Dedim ya üzerimde parfüm var maalesef.
Evet.
İçeri <laughs> giremeyeceğim.
Evet. Ben senin yerine içeri girerim.
Olur olur. Hadi o zaman.
Hadi bismillah.
Dodik ne ya?
<laughs> Dodiko. <laughs> <laughs> Çok dandik geliyor değil mi isim böyle?
Evet.
Dodik, dandik falan geliyor.
Dodik.
<laughs> Dodik.
Hani nanik dermiş gibi.
<laughs> O çamurlukların, tekerleklerin üstteki yerler oluyor böyle. Şişik kabarık böyle. Arabayı kastı gösterir onlar aslında. Adı yakışmıyor bence ama.
Araba lügatında duyduğum en saçma kelime.
Dodik.
Dodik, evet. Hiç yakışmadı gerçekten.
Gündüzüm seninle, gecem seninle. Beyhude geçti bu ömrüm
Kırmızılım sana yandı canım.
Ha? Önden sen buyur usta.
Beyaz ata bindim.
Geç patron sensin, geç geç.
Buyurun lütfen, rica ediyorum, rica ediyorum, rica ediyorum. Evet.
Üf.
Seninle beraber ben de ilk defa görüyorum.
Usta bu nasıl bir boya düşürmektir ya?
Çok güzel maşallah. Allah abi eline sağlık, Allah razı olsun.
Vallahi önünde saygıyla eğiliyorum.
Var ol.
Çok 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 iyi iş yaptın abi. Yani girer girmez incelemeye bile gerek yok yani. O çok belli ediyor kendini.
Vallahi bu şapkayı ustaya çıkardım ha.
Çok güzel. Harika.
O şapkayı çıkarttığı zaman o şapkayı benim takmam lazım. O şapkayı benim takmam lazım.
Takmak ister misin? Usta senindir bu saatten sonra bu şapka.
It's the one and only D-O Double G.
Ellerine sağlık. Diyecek hiçbir şeyim yok. Çok çok iyi olmuş yani. Rengin ne olduğunu diğer ışıklara çıkınca göreceğiz. Tamamlanınca göreceğiz ama hani nasıl attığın boyayı ortada zaten. Diyecek hiçbir şeyim yok.
Pakize'nin güzel bir boya bakımına ihtiyacı vardı. Bu ona güzel oldu.
Evet. Abi bu yani sizin ekip başarınız, senin işe sahip çıkışın, ustamın bu işe özverili davranması bence fuarın gözde araçlarından bir tanesi olacak diye düşünüyorum.
Yakıştı. Teşekkür ederiz abi. İnşallah, inşallah. Beğendiğine çok sevindik.
Çok beğendim.
Çok teşekkür ederiz güzel düşüncelerin için.
Ya ben dalgadan korkuyordum. Yani biraz macunu sevmediğim şey dalgadan korkuyordum ama
Evet. Onu da olabildiğince az kullandığımız için evet bir endişe vardı ama çok şükür, çok şükür, çok
yani yerdeki mazgalların yansımasına bak abi. Yerdeki mazgalların araba üzerindeki yansımasından belli ediyor her şeyi zaten.
çok şükür, çok şükür. İşçilik güzel oldu. Ürün de çok kaliteliydi. İnşallah araba kendini gösteriyor. Evet abi sıradaki.
Buna ne zaman şey sıradaki <laughs> sıradaki fena.
Fırın boş kalmasın.
Sıradaki de fena.
İnşallah. Bekliyorum ben.
Şimdi burada koyu görünüyor. Ya fırında başka dışarıda farklı duruyor ya. Çok merak ediyorum ama şuna bir yakından baksana.
Çok güzel oldu. Kırmızı, kırmızı başka oluyor ya. Ben çok hastaydım eskiden kırmızıya.
Su gibi ya, su gibi vallahi billahi çok hoşuma gitti.
Şöyle böyle 3-5 fazla olsa kırmızı olsun.
Su gibi bak, çok hoşuma gitti. Baksana gel takip et benimle beraber rengi. Daha ne zımpara gördü ne bir şey gördü.
Kurumadı bile.
Kurumadı bile hakikaten ya.
<laughs> Kurumadı.
Adamlar yapıyor abi. Adamlar yapıyor.
Arabalara hiçbirini görmez.
Ama
Çok güzel oldu.
çok şükür abi.
Usta bir öpeceğim seni ya. <laughs> Vallahi <laughs> yapıyorum bu sporu vallahi.
Maşallah.
Pakize yeni rengiyle tamamen güzelleşti. Bence tam ismine yakışır bir kırmızı. Pakize bu rengiyle bir parça hanımefendiliğinden ödün verdi diyelim. Daha böyle süslü, kokoş, cazgır. Daha cazgır görünüyor diyebilirim. Daha cazgır oldu diyebilirim. Daha vamp oldu. Kesinlikle daha vamp bir hanımefendi oldu diyebilirim. Bu rengi çok beğendim. Oturaklı bir kırmızı olduğunu düşünüyorum bunun. Yani ucuz bir kırmızı değil. Ucuz bir kırmızı değil. Ama yani bunun kadının ojesine seçtiği renk gibi düşün yani. Kaliteli bir kırmızı. Güzel durdu yani böyle. Şimdi soranlar olacaktır. Normalde astar atarız, kuruturuz. Boya atarız, kuruturuz. Üstüne vernik atarız, kuruturuz. Niye vernik atmadık? Çünkü bu boya zaten opak bir boya.
Özelliği de bu. Bu şekilde atılıyor ama 3 kat atılıyor. Bu işlemi de gerçekleştirdik. Sağ salim. Bundan sonraki aşamada biraz bekleteceğiz. Ben genelde araçlarımı astarlı olsa en az, bu da en az bu arada 2-3 hafta bekletiyorum ki Enes bu tip şeylerde zaten çok duyarlı. Aracı mümkün olduğunca beklemesini sağlıyor. İçine sininceye kadar. Aynı şekilde bu aracı da şimdi boyadık. Bekleteceğiz. Çünkü şu anda bu her ne kadar yarım saat, bir saat içerisinde kurumuş olsa da belki dokunacaksın, parmak izin kalmaz hale gelecek. Fakat boyanın altında aslında o gaz çıkmaya devam ediyor. O hareketlilik devam ediyor. Bunun için de bir sürece ihtiyacı var. Bu süreç geçtikten sonra da zımparası yapılacak. Ondan sonra artık pastası, cilası. Kısmetse hem bir sonraki videoda bitmiş halini göreceksiniz hem de fuarda sizin de olacak. Bu arada Pakize'yi ne renge boyadık? R34 GTR'ın Active Red kırmızısına boyadık. Yapmak istediğim bir renkti. Pakize'nin rengini de değiştirmek istemiyorum. Bence bu araba kırmızı.
Evet evet ya, bu kırmızı net.
Kırmızı yani bu.
Çok güzel.
Başka bir alternatif renk hiç aklıma gelmedi. Beyaz çok severim ama yok. Bu kırmızı yani.
Telefon ışığıyla gösteriyorsun ya bak bak diye.
Evet.
Turuncu görüyoruz biz, haberin olsun.
Orada öyle gözüküyor. Ona güneş altına bakacaksın ya da fuarda. Arkadaşlar 15 Haziran'da Japon Fest fuarımız var. Yeniden hatırlatıyorum. Biletler için aşağıda link bıraktım. Valla bu sene ben özel araçlar getiriyorum. Çok da tüyo vermiyorum. Ama şu anda araçlarımı oraya hazırlıyorum. Bu arada sizler de araçlarınızı getirecekseniz şimdiden araçlarınıza ekstralarınızı, çalışmalarınızı planlayın derim. Pakize ilk defa böyle görüyorsunuz değil mi uzun zamandır? Aldık aşağıya. Enes burada. Ateş Usta burada. Hele şu İzmir'den gelen karbon kaputumuzu takalım. Tamir ettiğimiz farlar zaten üzerinde. Ustalarımızın boyadığı tamponu bir takalım. Bakalım Pakize neye benzedi? Neler değişti? Hakikaten hakkını verebilmiş miyiz? Birlikte göreceğiz. Senleyiz, beraberiz Enes'im. Yine meşhur merkezleyici civatalarımızı bulduk efendim. Abi geçen sporda yaparken cebimden çıktı, atmışım cebime.
Gördüm. <laughs> Gördüm.
<laughs>
Çamurluklara dikkat. Ateş.
Gel abi aşağı. Gel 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 gel. Ne dersin? Hatırladın mı? Cebimden çıkan civatayı. Ne işi vardı benim cebimde bunun? Bunun benim cebimde ne işi vardı?
Abi hepsi sırasını bekliyor. Saklıyoruz.
Evet abi.
Evet, daha iyi.
Belki bir tık kalkabilir bile ama. Abi be. Enes ya çok uzun zamandır çizgiler bu kadar güzel olmamış. Ha, kaput böyle gidecek biraz.
Güzel oldu mu abi? Bu tarafa gelecek.
Biraz kafa böyle gidecek. O tarafa gidecek.
Tamam.
Ayarda.
Aynen. Bunların hepsini Kerem ayarlayacak.
Olur.
Ama şu hatlar fena olmadı.
Evet.
Güzel.
Şuraya yapılan müdahaleyi zamanında yadırgamıştım, istememiştim aslında. Ama çizgiyi yakalamışlar.
Evet, farlarla falan beraber çok çok güzel oldu.
Evet abi ya. Arabanın kafası toparladı ya.
Evet. Şu çok fark ediyormuş değil mi o çamurluklarla kaputun kenarı? Yani ilk seferinde arabanın eski haliyle bu kadar şey değildi. Çok da gözümüze batmıyordu yani. İlk koyduğumuzda. Ama şimdi yapıldıktan sonra hakikaten.
Ama yapılan işi biliyoruz artık.
Tabii tabii. Çok güzel oturdu.
Çok güzel oturdu.
Ya farlar yerini buldu ya. Ona çok mutlu oldum. Hani baksana şu üstten çizgisi mizgisi falan güzel toparladı.
Çok mu kötüydü farlarımız?
Ha? Abi çizgilerimiz çok kaçıktı.
Kötü müydü farlarımız?
Şunu zaten Kerem alır ön tarafa ama o paneli biraz düzeltir.
Evet. Evet.
Yeni stoplarımız var. Yeni stoplarımızı takacağız. Bu arada bu arabanın daha zımpara görmemiş hali. Şu ana kadar maalesef hiçbir arabamı zımparalatmadım daha, biliyor musun?
Ne yapmadılar?
Hiçbir arabamı daha zımparalatamadım abi.
Ha, o seviyeye mi gelmedi? O sıra.
Yo ya, imkan olmadı abi <laughs> projelerden dolayı.
Şimdi bence kaputu taktık. Kaputu gördük. Bence tamponu da görelim.
Evet.
Çünkü tampon bana geldiğinde fiber tamirden gelmişti. Şimdi tampon boyandı.
İyi olur.
Bence tamponu da takalım. O kafanın net görüntüsünü görelim.
Okey. Tamam, olur olur. Ay canım benim.
Bu ön tampon ilk defa böyle kondisyonda bu arabanın üzerine takılıyor.
Evet abi. Evet abi. Üf. Evet abi, çıktı ortaya.
Yavaş yavaş kendine gelmeye başlıyor.
Evet.
Ufak rötuş olarak bir sağ far, bir sağ tarafın kaput ayarı, bir küçük daha. Sen nereye siyah dedin abi?
Ben nereye dedim biliyor musun? Şuraları dedim.
Evet.
Bence buralar.
Onlar sanki sisi ayarlamak için oraya koyulmuş, sanki orada unutulmuş gibi duruyor şimdi, değil mi?
Evet, bunları siyah yaparsak
Evet. Lambayla da bütün olur.
bir ızgara istiyor sanki, değil mi? Ha?
Evet, evet. Yani sis çerçevelerin altında çok boş kaldı.
Evet, oralar.
Önde intercooler var. Önde çok sorun değil ama şey yapabiliriz. Ara petek ızgarayla ön tarafı doldurabiliriz.
Evet, petek ızgara, aynen.
Şu an onu istiyor çünkü.
Petek ızgara.
Çok derli toplu olacak artık araba. Şimdi ufak tefek ufak detaylara geçeriz. Mazgala, silecek önü cam önü mazgalına geçeriz.
Evet evet, ufak tefek şeylerimiz kaldı.
Silecek kollarına geçeriz. Bir de sanırım jantlarımız var.
Jantlar tamam, sen onları
Boya işimiz var sanki.
bir Cem abi ziyaret edeceğiz onun için.
İnşallah.
İyi, güzel oldu. Yine başarılı bir proje. Ha?
Hadi bakalım.
<laughs> Bu sene evet 2024-25 seninle bizim senemiz oldu ya bu konuda.
Hayırlı olsun. Ha, evet, çok şükür. Çok şükür.
Çok şükür güzel oldu, güzel gidiyor.
Daha var, daha birkaç tane daha var değil mi? Yaptığımız.
Var abi, var abi, var.
Vardı.
Var var var.
Biliyorlar mı?
<laughs> Yok, herkes bilmiyor.
Bilmiyorlar.
Herkes bilmiyor.
Çok sinirli oldu bu araba ya.
Ne oldu?
Çok sinirli oldu araba. Sinir akıyor yani suratından.
Sinirli değil, agresif. Kendinden emin. Net.
Evet, çok net gerçekten.
Dediğim dedik. Öyle bir şey var. Bunun biliyorsun makyajsız kasası küçük Emrah kasa.
<laughs> Gerçekten mi?
Tabii tabii.
<laughs> Before after yapsak ya çok komik olur.
Bunun diğer kasasına Emrah kasa deniyor.
<laughs> Emre Kasa.
Ama göstereyim, hak vereceksin bak. Şu bizimki.
Hı hı.
Tamam mı?
Sinirli olan.
Aynı araba. Sadece bir makyajlı bir makyajsız. Nerede? Bu da Emrah kasa. Aynı araba.
Aa, kıyamam. <laughs> Ama bir şey diyeceğim, neden o kadar farklı?
Nereye kayboldu? Bak bu Emrah.
Masum bu ya.
Ama aynı araba.
Böyle olsaydı keşke. <laughs> Şu an çok sinirli. <laughs>
Şimdi arkadaşlar biz Pakize'yi bu videoya mahsus biliyorsunuz bölümde kaportasını bitirdik, macun aşamasını bitirdik, astarını bitirdik, boyadık. Aslında bir bölümde size 3 bölümde yaptığımızı özetledik. Şimdi projelerimizi daha hızlı yapıyoruz. Fakat bu son bitmiş hali değil. Şimdi soracaksınız niye bu arabanın boyası böyle portakal kabuğu gibi pütürlü diye. Çünkü bu araba şu anda daha zımparasını görmedi. Arabayı daha zımparalayacağız.
Yepyeni arabayı niye zımparalıyorsun ya?
Yepyeni boyanmış arabalar boya tamamen kuruduktan sonra, kemikleştikten sonra, genelde sanayi dilidir bu. Aslında kuruduktan sonra zımparalanır. Çünkü o attığın tabancanın, pistole deniyor ona. Pistolenin attığı boya üzerinde portakal kabuğu gibi şekil bırakır. İşte o videoda gördüğün o kabuk şeyler, işte matlıklar, parlaklıklar vesaire. Bunun önüne geçmek için de çok ince bir zımpara atılır. Ondan sonra onun pastası yapılır. Araç ondan sonra biter. Benim Enes'e söylediğim bugüne kadar hiçbir arabam benim daha zımparalanmadı dediğim. Evet gerçekten ben şu ana kadar bitirdiğim projelerimin, araçlarımın hiçbirini alıp da böyle zımparalayıp pasta cilası henüz yapmadım. O yüzden şu anda aracın tam bitmiş halini görmüyorsunuz. Biz parçaları taktık. Ufak tefek boşluklar var. Tabii onların artık kaporta ayarlamaları yapılacak. İşte çamurluk kaydırılacak veya bilmem ne. Bunlar olması gereken şeyler. Fabrikadan çıkarken de bunlar, bütün bu çalışmalar yapılıyor. Şimdi o aşamalar yapılacak. Fakat buraları artık geçiyorum. Bir sonraki bölümde ben istiyorum ki Pakize yine gazlarken yollarda görün. Çünkü çok uzun zamandır aksiyonlu videolar girmiyoruz. Aksiyon.
<laughs>
<laughs> Aksiyon geliyor yani. <laughs>
Öyle bir reklam var.
Bu arabanın bir sesi var.
Ben biliyorum, sen bindirdin beni bu arabaya.
Doğru, senle bindik. Versene şunu. Evet, yeni tişörtüm de o arabanın esasında bir nevi bunun şerefine yaptım diyebilirim. Bu var ya, Pakize çift turbolu. Çift turbolu olduğu için bu stutu aslında turbo surge dediğimiz, yani turbonun dibinden kaçırdığı veya buna benzeyen blow off valve sesleri de var. O ses aslında. Bunda çift turbo olduğu için iki kere veriyor size.
Of.
Diye böyle. Pakize'nin sesi başka, sırf ona video çekeceğim. Vallahi bitireyim söz. Yani bitti. Bir sonraki bölümde doyamayacaksınız. Bak öyle bir Pakize videosu gelecek.
Tamam, şimdi Pakize şiiri gelsin mi?
Eyvah.
<clears throat> Kendisi sana söylememi istedi.
Değerli izleyiciler, aslında şu anda videomuz bitmiş bulunmakta. Kapatabilirsiniz. Kulaklarınız sağlıklıyken videodan ayrılabilirsiniz. Çünkü dış sesin şiiri başlıyor. Sendeyiz. Fış, dış ses.
Geçmişte çok iyiydik senle. Gazlardık, tavlardık caddede. Motorumu söktün aniden bir gece. Orada anladım, her sevene güvenme. Artık farlarım yaşlı, tekerleğim taşlı. Sevgiler Pakize.
Ha, duygulandım lan. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız lütfen abone tuşuna basın. Stututu tişörtlerimden de az yaptırdım. Tükenmeden alabilirsiniz. Onu da açıklama bölümüne linkini bıraktım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.